Bu video yatırım tavsiyesi içermemektedir. Kripto fiyatları bugün çok sert bir darbe alıyor. Aslında 2024'ten bu yana en sert darbelerden biri. 2025 yılının tamamında bugün gördüğümüz kadar tasfiye görülmedi. Ve gördüğümüz düşüşlerin nedenlerinden biri de bu. Şimdi videoda bunun üzerinden geçeceğiz ama neler olduğundan bahsedeceğiz. XRP, Solana, Ethereum ve piyasadaki büyük altcoin'lerin fiyatları. Eğer bu ilginizi çeken bir şeye benziyorsa hadi başlayalım. Herkese merhaba. Şimdi genel olarak piyasanın kıpkırmızı bir gün geçirdiğini görebilirsiniz. Ethereum bugün %7 düşüşle 4173 dolarda. XRP gün içinde yaklaşık %4, Solana %7, Dogecoin ise bugün %10'dan fazla düşüşte. Piyasalar çok sert darbe alıyor ve bunun nedenlerinden biri bunun 2014'ten bu yana en büyük kripto tasfiyesi olması. Şimdi son birkaç aydır ve aslında son birkaç haftadır yatırımcıların birkaç gün önce gerçekleşen Federal Rezerv faiz indirimini beklemesiyle birlikte oldukça güzel fiyat hareketleri görmüştük. Ufukta daha fazla faiz indirimi varken riskten kaçınılan varlıklardan riskli varlıklara doğru o geçişi göreceğimize hala inanıyoruz. Bu da altcoin'lerin ve meme coin'lerin canlanabileceği anlamına geliyor. Şu anda tanık olduğumuz şey küçük bir silkeleme operasyonu. Kurumların satış yapıyor olabileceğine, bir sonraki yükseliş hamlesinden önce kaldıraçlı işlem yapan yatırımcıları piyasanın dışına itmek için bu likidasyon seviyelerine bilerek vurduklarına inanıyoruz. Peki ne oluyor? Şöyle diyor. Kripto piyasası 9 Aralık 2024'ten bu yana en büyük tasfiye dalgasıyla sarsıldı. Tek bir günde 1.68 milyar dolarlık kaldıraçlı pozisyon silindi ve 390 bin yatırımcı piyasa dışı kalmaya zorlandı. Şimdi kaldıraçlı işlemler eğer doğru yaparsanız çok iyi kazandırabilir. Eğer yanlış yaparsanız çok çok kötü sonuçlanabilir. 390 bin yatırımcının başına gelen de buydu. Bakın, kaldıraçla ilgili olay şudur, değil mi? Gidip Ethereum veya Bitcoin ve benzerlerinde kaldıraçlı bir pozisyon açarsanız, çünkü birçok platform bu KSX ama birçok platform 125'e kadar veya diğer borsalarda daha da fazla kaldıraçla işlem yapmanıza izin veriyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Eğer birkaç yüz dolarla ya da belki birkaç bin dolarla piyasaya girip 100 katlı başarılı bir kaldıraçlı pozisyon açsaydık hayatımızı değiştirecek paralar kazanacaktık. Ve eğer 300 bin yatırımcı bunu yapabilseydi yüz milyarlarca dolardan hatta daha fazlasının perakende yatırımcıların eline geçmesinden bahsediyoruz. Hayır, bunu karşılayamazlar. Bu iş böyledir. Bu kurumlar, bu borsalar bunu karşılayamazlar ve biz onların stop loss avına çıktıklarına inanıyoruz. Piyasaya çıkıp likidasyon avı yaptıklarına inanıyoruz. Çünkü biliyorlar ki eğer rally kitlesel kaldıraçlı pozisyonlar açıkken gerçekleşseydi bu pozisyonları açan perakende yatırımcılara ödeme yapacak güçleri olmazdı. Bu yüzden Eylül ayının sonunda bir likidasyon avının gerçekleştiğine ve Ekim ayına hazırlandığımıza inanıyoruz. Şimdi biz hala iyimseriz. Önümüzde güzel kazançlar olduğuna inanıyoruz. Şöyle diyor. Eylül geçmişte Bitcoin ve Ethereum için biraz zorlu bir ay oldu. Geçmiş kayıtlar 2020'de Bitcoin için eksi %37 ve 2018'de Ethereum için eksi %37, %17'lik kayıp gibi ağır kırmızı aylar gösteriyor. Ancak Ekim tam tersi oldu. Bitcoin için ortalama %15'lik kazançlar getirdi Ve Ethereum için 2021'de %42 ve 2020'de %58 gibi devasa yeşil mumlar getirdi. Bu tek bir ayda oldu ve eğer 2025'te bunun herhangi bir tekrarını yaşarsak Ethereum'u coin başına 6000 doların üzerinde fiyatlarda görebiliriz. Bitcoin'i coin başına yaklaşık 150 bin dolar civarında görebiliriz. Kripto para piyasasında 4 yıllık döngüyle o 4 yıllık boğa piyasasının zirvesine doğru giden yolda devasa kazançlar görebiliriz. Şimdi kripto paranızı saklayabileceğiniz yerlerden biri Best Wallet. Eğer Best Wallet'ı tamamen ücretsiz indirmek isterseniz açıklamada bunun için bir bağlantı bulabilirsiniz. Ve unutmayın, bu küçücük yeni meme coinler bir boğa piyasası FOMO rallisi sırasında en patlayıcı kazançları görebilir. Yani Pepe Node, Maxi Doge, Best Wallet'ın kendisi, Snorter Token. Önümüzdeki kazançlar için heyecanlıyız. Bitcoin Hyper gibi şeyleri satın almakla ilgileniyorsanız aşağıdaki açıklamada her şey için bağlantılar var. Unutmayın, her zaman kendi araştırmanızı yapın. Yorumlarda ne için burada olduğunuzu bilmek istiyoruz ve bir dahaki sefere kadar.